Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben Surge çıkarmıştım ama onun videosunu çekemedim. 3 3 yaz. İlk karakterimiz Surge. 3. Abi internet bayağı kötü şu an. Evet arkadaşlar, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın like atmadınız çıkmıyor. Aa, çıkıyor. El Primo. El Primo. El Primo. El Primo. El Primo çıktı. El Primo. Aa 4 yazdı. Üstüne 4 yazdı ve Daryl. Hemen arkadaşlar karakterlerimizi öncelikle maxlamamız gerekiyor. Çünkü 4'ten sonra çıksa bile yine 4 yazınca çıkıyor arkadaşlar. 5 yazması mümkün değil bana. Bir kere 6 yazmıştı. O da dünyamın en şanslı günüydü herhalde. Oğlum açılıyor mu kutu anlamıyorum ki. Hop milyon ver oradan ya. Evet. Bu video... Ana karakter geliyor. Mortis. Tamam arkadaşlar, güzel geliyor. 2 yaz. Kaç yazdı göremiyorum. Arkadaşlar internet aşırı kasıyor. Kusura bakmayın. Bir büyük kutu patlatalım. Abi mega kutu açamıyoruz. Hop, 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 hop. 142 altın kazandık. Hemen. Hatta arkadaşlar biz şimdi biraz Brawl Pass'ten şu büyük kutuları açalım. Belki karakter çıkar. Ama karakter çıkarsa like'ınızı alırım. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Temin durdurmak zorunda kaldım. Oh! Poco çıktı. Like'ınız geldi. Poco çıktı. Umarım like atarsınız. Bu bir totem yapacağım şimdi. Hadi. Kıracağım telefonu. Anam telefonun ekranı gitti. Hop tamam. Hop, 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 hop. Arkadaşlar çıkmıyor ya. Aa, Sprout! Sprout! Sprout çıktı arkadaşlar. Sprout çıktı. Evet neyse devam ediyoruz arkadaşlar. 3. Aa, karakter gelmiyor mu? Ha evet, Sprout çıktı. Evet. Like attınız umarım. Abi kutuyu açamıyoruz. İnternet o kadar yavaş ki kutu açılmıyor. Baya yavaş. Kusura bakmayın, bugün videomuz böyle oldu. Bay bay arkadaşlar.